Büyük resmi çok da etkilemeyecek bir karşılaşma için buradayız.
Hello everyone and welcome to Emirates Stadium.
Ama tarafların yine de ortaya koyduğu coşku açık ve net bir şekilde hissediliyor.
Galatasaray against Milan.
Sloganların dört bir yanda yankılandığı tribünlerde taraftarlar takımlarının marşlarını haykırıyor. Londra'nın kuzeyinde büyük bir beklenti var. Şehir sakinlerine kalitenin ve zarafetin vücut bulmuş hali olarak hizmet eden Emirates'te 60 bine yakın taraftarın kalbi takımla birlikte atıyor.
Maç başladı. Galatasaray Milan'a karşı. Ve müdahale geldi. Ve müdahale geliyor. Loftus-Cheek orta açıyor. Gilberto Silva. David. Gullit. Net ve isabetli paslar. Rafael Leao. Jimenez. Müdahale hiç gecikmedi. Rummenigge başarabilecek mi? David. Mbappe. Çok yerinde bir müdahale oldu. Gilberto Silva. Barella. Mbappe. Tehlikeli bir pas. Tam koşu yoluna attı. Ve şut geldi. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Gullit uzaklaştırmayı deniyor. Reinders. Pulisic ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Bu sefer pas yerini bulamadı. David. Galatasaray henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi.
Şimdi tehlikelerin önüne geçmek için aşırı fiziksel müdahalelerde bulunmaya hazır olmaları gerekiyor.
Reinders içeri sürmeyi deneyebilir. Kullanacakları ikinci korner bu.
Ve top uzaklarda. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Reijnders. Vieira uzaklaştırmayı deniyor. Etrafında kimse yok. Kurtulmayı başardı. Savunmayı kandırmak mümkün olmadı. Rakiplerin arasından Pulisic topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Taç atışı izleyeceğiz. Reijnders. Gullit. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Neredeyse 30 dakikalık süre tamamlandı. Pulisic güzel okudu. Koşan arkadaşına doğru iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Mbappe pası yakalamak istiyor. Offside'e yakalandı. Milan oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Karşı atak geliyor. Mbappe. Mbappe mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Gabbia. Gabbia sağdan güzel ilerledi. David. Ekranlarının başına yeni geçen izleyicilere çok fazla bir şey kaçırmadıklarını söylesem yalan olmaz. Hemen müdahale etti. Devre arasına son 5 dakika. David. İyi oynadı. David kafasını kaldırdı. Bir taç fırsatı.
Büyük şans. Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur. Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Milan için güzel bir karşı atak şansı. Gabbia. Diğer kanada bakıyor.
There will be 1 minute added time.
Hernandez. Jimenez. Reinders. Rek. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
Please be made aware that smoking is only permitted in designated areas within these grounds.
Bu maçta gol dışında her şey var. 0-0. Yeniden birlikteyiz.
Evet, ilk yarıda görmek istediğimiz golleri göremedik. İkinci yarıda da elimizin boş kalmayacağını umuyoruz ama bunun için sahada bir an önce yeni taktikler ve taze bir enerji görmemiz lazım.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Galatasaray orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Barella güzel okudu. Rummenigge. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Nefis bir müdahale. Rijkaard topu uzaklaştırdı. Loftus-Cheek deniyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Kaleciden muhteşem bir kurtarış. Bu an maçın gidişatını değiştirebilir.
Rummenigge. Gullit.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Güzel yakaladı. Rummenigge. Mbappe.
The attendance for this match was 62,005.
Ve pasa müdahale geldi. Loftus-Cheek. Loftus-Cheek. Kıran kırana enfes bir mücadele. Karşılaşmanın fiziksel yanı ön planda. Yıpratıcı bir mücadele. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Substitution for Galatasaray, number 11, Karl-Heinz Rummenigge. Number 26, Davids.
Mbappe. İki takım da kazanabilir.
Number 8, Barella.
Ve şut geliyor.
Coming on the field, number 9, Erling
Muhteşem, muhteşem bir efor.
Evet, çok daha fazlası gelebilirdi.
Haaland. Number 10, Messi. Number 16, Lahm. Substitutions taking place.
Haaland. Lam. Bu sefer olmadı. Lam takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Güzel paslar. Güzel bir müdahale. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Mbappe. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilir.
Şut şansı ve gol! Sonunda eşitlik bozuldu.
Artık kötü bir sürprizle karşılaşırlarsa çok üzülecekler. Mükemmel zamanlama.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Milan 1-0 öne geçiyor. Bitirebilir mi? Tekrar denedi. Topu ağlarla buluşturuyor. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Substitution for Galatasaray, number 22, Gullit.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Coming on to replace him is number 24, Neymar.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek.
Substitution.
Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Galatasaray bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Haaland çok güzel okudu. Rafael Leao ve müdahale geldi. İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki... Mbappe! Kaçırmayı başarıyor.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Okafor. Can sıkıcı bir durum. Oyun süresinin son 5 dakikası. Reinders. Ve top ortada.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Kaleyi deniyor. Çok iyi bir deneme değil.
Özel bir dokunuş yapmak istedi sanıyorum.
Neymar. Chukwueze. Daha iyi paslar gördük.
There will be 3 minutes added time.
Musa. Okafor. Musa. Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Okafor. Ve müdahale geldi. Buraya kadar maç bitti. Bir futbol sever olarak bakarsak kazanan olmasa da izlemesi oldukça keyifli bir maçtı. Haaland hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Galatasaray maçın bazı kısımlarında güzel bir oyun.